Evet, bu derste arazi maketi nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle arazi maketini yapabilmemiz için üzerinde izohips eğrisinin bulunduğu kağıdımızın tam ölçekte bir çıktısını almamız lazım. Yani arazi maketimiz kaç ölçekte olacaksa bizim de çıktımızı o ölçekte almamız gerekiyor. Bu örnekte A dört boyutundayız. Tam çıktıyı aldıktan sonra kartonumuzu alıyoruz. Daha sonra üzerine karbon kağıdı yerleştiriyoruz ve onun üzerine de çıktımızı yerleştiriyoruz. Bunları yerleştirdikten sonra çıktımızın üzerinden tek tek arazimizi işaretlemeye başlıyoruz. Her bir izohips eğrisi için karbon kağıdına bastırarak çizim yapıyoruz. Yana kaydırıyorum. Yeni izohips eğrisi için çizim yapacağım. Ancak bir sonraki izohips eğrisini çizerken bir üstteki izohips eğrisinin de yerini işaretliyorum. Böylelikle bu parçanın nereye oturacağını görmüş olacağım. Bu şekilde tek tek bütün izohips eğrilerini çıkarttıktan sonra her bir izohips eğrisini de bir üstündekinin yeri işaretlenmiş şekilde çizdikten sonra burada gördüğünüz gibi bu parça buraya oturacak. Arada bağımsız parçalarım da var ama şu parçanın nereye geleceği belli. Bunun nereye geleceği belli. Bunun yine bir altta nereye geleceği belli. Ve bu şekilde hepsi birbirine hizalanabilir vaziyette. Bunu yaptıktan sonra kartonlarımı kesmeye başlıyorum. Her bir seviye için bir parça kartonum bir öncekinin yeri işaretlenmiş vaziyette çıkıyor. dört buçuk kotu buraya yerleşecek. dört kotu buraya yerleşecek. üç buçuk kotu buraya ve bu parçası buraya yerleşecek. Bu parçalar da bir alttakinde hizalı bir şekilde yerleşecek. Arkasından kartonlarımı alıyorum ve tek tek doğru yerlerine yerleştirmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi köşelerden hizalamak çok kolay. Ancak köşelerden hizalanmıyorsa parça, parçayı zaten çizmiş olduğum çizgilerin üstüne yerleştirebilirim. Bu şekilde kartondan arazi maketimizi tamamlıyoruz.